Kuraklık tehlikesi bu yıl hem çiftçiyi hem de besicileri etkiliyor. Artan kuraklık tehlikesi sonrası büyükbaş hayvan yetiştiricisinin ucuz yem kaynağı olan saman ve balya stokçuluğu yeniden gündeme geldi. Saman ve balya piyasası arz ve talebe göre olağan seyretmesi gerekirken stokçuluğun ve tekelleşmenin ortaya çıkması Türkiye'de tarımsal üretim yapanların büyük bir bölümünü oluşturan küçük aile işletmelerini mağdur ediyor. Yetiştiricilerin yem ihtiyacına bir nebze fayda sağlamak, üretim maliyetlerini düşürmek için Türk Şeker'le yapılan anlaşmayla uygun fiyata yem temin ettiklerini belirten Konya Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği Başkanı Edip Yıldız, birlik olarak günlük dokuz yüz ton süte aracılık ederek fiyat istikrarına da katkıda bulunduklarını dile getirdi. Faaliyetlerine devam eden süt ürünleri tesisine yeni ilave yatırımlar yaptıklarını kaydeden Yıldız, önümüzdeki aylarda yapımı tamamlanacak et entegre tesisiyle birlikte yetiştiricilerin ürettikleri ürünlere değer katmak adına çalışacaklarını vurguladı. Edip Yıldız açıklamasını şu cümlelerle noktaladı. Yetiştiricilerimizin ürettiği üründen kazanacağı sistemin oluşturulması yaşanan sıkıntıların en temel çözümü olacaktır. Bunun için daha önce ifade ettiğimiz gibi yeterli ve nitelikli yerli üretim için planlama yapılmalıdır. Kısa vadede de işletmelerin temel girdilerini destekleme modeli geliştirilmelidir. Yetiştiriciler olarak yaşadığımız sıkıntılar her geçen zaman daha da derinleşmektedir ve nihai tüketici dahil tüm kesimleri olumsuz etkilemektedir. Söz konusu işletmeler hayvansal gıda üretimimizin sigortasıdır. Bu üretim bugün çok daha fazla tehlikeye girmiştir. Konuyu bu şekilde değerlendirmek ve ekonomik sorunlarla başa çıkamayan yetiştiricilerimizin bir de saman ve balya stokçularının insafsızlığına bırakılmaması ve tedbir alınması talebimizdir.